Elazığ'ın Keban ilçesinde yaşayan yetmiş yedi yaşındaki Saniye Bayır evinin bir odasını daha önce oğlunun kullandığı gibi ders çalışmaları için mahalledeki diğer çocuklara tahsis etti.
Keban ilçesinde yaşayan Saniye Bayır, bir zamanlar oğlunun kullandığı odayı birlikte ders çalışabilmeleri için komşularının çocuklarına ayırdı.
Arkadaşlar bu kitabı herkesten evde çalışmıştır. Kim okumak ister? Ben. Ben.
İlkokul arkadaşları Adem, Hediye, Elif ve Yusuf da ders çalışmak için kullandıkları odayı daha faydalı hale getirmek için evden getirdikleri masa, sandalye, halı, minder gibi malzemeler ve bulabildikleri kitaplarla kütüphaneye dönüştürdü. Kardeşler Kütüphanesi adını verdikleri odanın duvarlarını özlü sözler, yazılı kağıtlar ve balonlarla süsleyen çocuklar kurdukları kütüphaneyi Saniye Nine'den izin alarak mahalledeki tüm çocukların hizmetine sundu.
Saniye teyzemiz bize kütüphanemizi kurduğumuz odayı verdi. Orayı kütüphaneye çevirdik ve e, çok mutluyuz. Orada dersler çalışıyoruz. Saniye annemizi çok seviyoruz.
Ben babamı öpem. İnşallah. Ben bunları çok seviyorum. Geldi burada çalışırlar. İnşallah akıllı olurlar. Başarılı olurlar. <laughs>
Yaklaşık bir yıldır kurdukları kütüphanede birlikte kitap okuyup ders çalışan çocukların bu davranışı ilçe sakinlerinden takdir gördü. Çocuklar kütüphanelerini zaman zaman mahallenin kedileriyle de paylaşıyor.
Arkadaş getirdim.
Çok tatlılar. Çok tatlı.
Anneler de kütüphanede ders çalışan çocuklara çay ve pasta ikramında bulunuyor.
Ademciğim buyurun, size çay yaptım. Afiyet olsun. Hadi hayırlı çalışmalar.
Çocuklar şimdi çok severek geldikleri kütüphaneye bir de bilgisayar almak için harçlıklarını biriktiriyor.
Kebanın başka başka bir ucundan gelen biri de gelip isterse girebilir. Ee, ondan dolayı da şey e, şimdi konularımızı araştırmak için e, kit, yani bilgisayar ihtiyacı duyuyoruz ve bilgisayarımız da olmadığı için hepimiz topluca para biriktiriyoruz ve e, bilgisayar almak için paralarımızı toplaştırıp en sonunda inşallah Allah'ın izniyle bir bilgisayar almaya çalışıyoruz.
Hep beraber olduğumuzdan dolayı bize çok eğlenceli geliyor ve beraber ders çalışmayı daha çok seviyoruz böyle. Burayı çok seviyoruz ve her gün her gün buraya geliyoruz. Ailemizden izin alıp ve burası çok güzel.